Merhabalar. Fizyoterapi ve rehabilitasyonda elektrik stimülasyonu için klinik anahtar kapsamında, bu ders kapsamında sizlerle elektrik akımları ve modülasyondan özet bir şekilde bahsetmeye çalışacağız. Bir maddenin proton ve elektron sayılarının eşit olmaması nedeniyle taşıdığı pozitif veya negatif yük miktarına elektrik yükü adı vermekteyiz. İletken bir cisim üzerinde iki noktada elektrik yükü varsa, elektrik yükü farkı varsa madde elektronları negatif elektrik yükünün yüksek olduğu noktadan pozitif elektrik yükünün daha fazla olduğu noktaya doğru kayarak nötr duruma geçmeye çalışır. Buna elektriksel potansiyel fark olarak adlandırıyoruz ve elektromotor kuvvet olarak adlandırıyoruz. Potansiyel fark nedeniyle yer değiştiren elektronların sayısını nesnenin iletkenliğine göre farklılık gösterebilir. Bir saniyede yer değiştiren elektronların sayısı akımın genliğini tanımlar. Elektronların hareket etmesini zorlaştıran kuvvete karşı gösterilen direnç ise direnç olarak tanımlanır. Direnç ve iletkenlik ters orantılıdır. Elektrik akım varlığında gözlenen bazı etkilerden söz etmek mümkündür. Bunlar elektrolitik, manyetik ve ısı şeklindedir. Isı etkileri akımın içinden geçtiği iletkenin direncine bağlı olarak ortaya çıkan bir etkidir. İletken nesneler katı, sıvı veya gaz halinde bulunabilirler. Sıvı iletkenlerde elektrolitler aracılığıyla sağlanan akım negatif yüklü anyonlar ve pozitif yüklü katyonlar arasında gerçekleşir. Anyon ve katyonların oluşumunda tuz, baz veya asitler rol alabilir. Literatürde monofazik veya galvanik akım olarak adlandırılan doğru akımda akımın yönü sabit kalmaktadır. Bir saniyeden fazla yön değiştirmeyen akım fizyolojik olarak doğru akım olarak kabul edilmektedir literatürde. Alternatif akım veya iki fazlı faradik akımlarda ise akım genliği sıfır noktasından en yüksek pozitif veya negatif değeri çıktıktan sonra tekrar sıfır değerine düşer. Ardından tekrar en yüksek pozitif veya negatif değere ulaşıp sıfır değerine geri döner.
Bu süreçte geçen süreye periyot olarak tanımlamaktayız. Bir saniyedeki tekrar sayısına ise frekans olarak adlandırıyoruz. Sıfır noktasından tepe değerine ulaşıp tekrar sıfır değerine dönme süresine ise faz olarak adlandırılmaktadır. Bu nedenle bir süre içinde, bir periyot içinde akım iki zıt fazdan oluşuyor ise akım iki fazlıdır. Yani bifazik olarak adlandırılır. Akım değişimleri sinüs dalgaları, üçgen formlar ya da dikdörtgen formlar şeklinde karşımıza çıkabilmektedir. Bir sinüzoidal form üzerinde alternatif akımı değerlendirecek olursak, akımın sıfır değerinden başlayıp pozitif tepe değere ulaşıp tekrar sıfır değerine dönmesi halinde geçen sürece faz olarak adlandırmakla beraber bunu takiben negatif tepe değere ulaşıp tekrar sıfır değerine dönmesi halinde geçen sürece periyot olarak adlandırıyoruz. Gördüğü en yüksek değere amplitüd, şiddet olarak adlandırıyoruz akım için. Burada sinüzoidal bir formda alternatif akım verilmiş durumdadır. Alternatif akım frekansa bağlı olmak üzere üç grupta sınıflandırabiliriz. Düşük frekanslı akım, orta frekanslı akım ve yüksek frekanslı akım. Düşük frekanslı akımda akım frekansı bir ila bin hertz arasında değişmekle beraber yaygın olarak bir ila iki yüz hertz arasındaki frekanslar kullanılmaktadır. Bu grupta örnek olarak faradik, üstel, diadinamik ve transkütanöz sinir stimülasyonu akımları örnek olarak verilebilmektedir. Orta frekans akımda ise frekans bin ila bir çarpı on üzeri altı hertz arasında olabilir. Yaygın olarak dört ila yirmi bin hertz arasında değişen frekanslar yaygın olarak kullanılmaktadır orta frekans akım olarak. En çarpıcı örnekler ise enterferansiyel akım olarak verilebilir. Elektriksel uyarının darbesiyle asenkron bir aksiyon potansiyeli elde etmek mümkündür orta frekans akımlarda. Yüksek frekanslı akımlar ise ısı ve titreşim etkisinin ön plana çıktığı akım türleridir. Frekansın bir çarpı on üzeri altı hertz'ten büyük olduğu bu akımlarda akım hissi algılanması pek mümkün değildir.
Yüksek ve düşük frekans etkisini görsel olarak inceleyecek olursak, yüksek frekansta birim zamanda tekrarlama sayısının daha sık olduğunu, düşük frekansta ise tekrarlama sayısının daha az olduğunu görmekteyiz. Monofazik ve bifazik ayrımına şöyle bir bakacak olursak ise, eğer ki akım tekrarlı bir şekilde pozitif ve negatif değerleri ardışık bir şekilde görüyorsa bifazik olarak adlandırılırken, sadece pozitif veya sadece negatif olmak üzere değerler alıyorsa buna monofazik akım olarak adlandırmaktayız. Alternatif akım simetrik veya asimetrik formlarda karşımıza çıkabilir. Asimetri etkisi zamanla, şiddetle veya geometrik formla ortaya konulabilir. Burada zaman ve şiddet olarak değerlendirdiğimizde asimetrik akım pozitif tepe değeri ile negatif tepe değeri farklı ve negatif süreçte geçen zamanı farklı şekilde verilmiş durumda. Simetrik akımda ise aynı zaman dilimleri içinde aynı şiddette pozitif ve negatif değerlerini görüyoruz. Burada da örnek olarak doğrusal zamana bağlı olarak doğrusal değişen bir üçgen formda alternatif akım sunulmuş durumda. Doğru akımda modülasyon ve alternatif akımda modülasyon ayrı ayrı değerlendirecek olursak, doğru akımda üç çeşit modülasyondan bahsetmek mümkündür. Aralıklı doğru akım, ters doğru akım ve çevrelenmiş doğru akım olmak üzere. Aralıklı doğru akımda uygulanan akımın yönü bir saniyeden az olmamak üzere sabit kalır ve akım düzenli aralıklarla genellikle elli ile altmış saniye olmak üzere kesilir. Denerve kas stimülasyonu aralıklı galvanik akımın en yaygın kullanım alanıdır. Ters doğru akımda ise alternatif akımda olduğu gibi akımın sürekli yön değiştirdiği, her fazın bir saniyeden fazla olan modülasyon türüdür. Çevrelenmiş doğru akımda ise aralıklı galvanikli akıma benzemekle beraber farklı olarak genliği sıfır nokta beş saniyeden az olmamak üzere birkaç saniyede sıfırdan tepe değerine çıkabilmektedir. Monofazik ve bifazik uygulama yapılabileceği gibi akımın tepe değerinden sıfıra ani veya yavaş düşürülmesi de gerçekleştirilebilmektedir.
Alternatif akımda ise modülasyona baktığımızda yine üç farklı türden bahsetmek mümkündür. Patlayıcı, patlama tip modülasyon literatürde Rus akımı olarak da bilinmektedir. Burada alternatif akımın geçişi birkaç milisaniye süreyle kesilir ve akımın geçtiği dönemler birkaç milisaniye sürer. Aralıklı alternatif akımda ise kesintinin bir saniyeden uzun sürdüğü ve akımın birkaç saniye sürdüğü modülasyon türüdür. Patlayıcı tip modülasyonların en belirgin farkı ise kas kasılması sonrası kasın gevşemesi için yeterli dinlenme süresini sağlama, sağlanmasına imkan sağlamaktadır. Genlik modülasyonu yine alternatif akımdaki modülasyon türlerinden biri olmakla beraber farklı frekanslarda iki alternatif akımın eş zamanlı olarak dokuya verilmesiyle elde edilebilir. Bu şekilde iki farklı akım birbiriyle birleştirilerek tek bir akım etkisini oluşturmak mümkündür. Girişimsel akım olarak da bilinmektedir literatürde. Modülasyonların akımların tanımlanmasında yeni parametrenin ortaya çıkmasına sebep olması ve terminolojik karışıklıklara yol açması nedeniyle atımlı akım kavramı tanımlanmış, ortaya çıkartılmıştır. Atımlı akım kısa süreli sinyaller şeklinde iletilen elektrik akımı olarak da tanımlamak mümkündür. Bu akımların özelliklerini belirleyen parametreler akımın yükselme zamanı, atım süresi ve darbe frekansıdır. Akım yükselme süresi atım genliğinin sıfırdan tepe değerine kadar yükselme süresi iken nabız süresi siniri uyarmak için gereken minimum elektrik enerjisinin uyarılacak sinirinin kronaksisine eşit elde edildiği süredir. Atım süresi on ila bin milisaniye arasında iken atım frekansı bir saniyedeki vuruş sayısı P P S olarak karşımıza çıkmaktadır. Atımlı akımdaki modülasyonlara bakacak olursak, atım modülasyonu, akım modülasyonu, aralıklı tip, darbe tip ve rampa tip olacak şekilde tanımlamak mümkündür. Atım modülasyonunda konaklamayı geciktirmek ana amaçtır. Titreşimli akımın süresi, genliği veya frekansı otomatik olarak artar ve sonra azalır. Akım modülasyonunda ise akımın yalnızca süresi, genliği veya frekansı değil, bir bütün olarak mevcut faz modüle edilir. Aralıklı tip, patlayıcı tip ve rampa tip olmak üzere üç farklı modülasyon gerçekleştirilebilir. Aralıklı tipte birkaç saniyelik dinlenme periyodunun ardından birkaç saniyelik süren akımdan bahsederken, darbe tipte akım geçişinin ve sonraki dinlenme sürelerinin birkaç milisaniye olduğu uygulamalardır.
Rampa tipte ise aralıklı atımlı akımdan farklı olarak akım genliği kademeli olarak bir ila beş saniye olmakla beraber arttırılır ve kademeli olarak azaltılır. Darbeli akımda olduğu gibi birkaç saniyelik dinlenme süresi bulunmaktadır. Atımlı akımla modülasyona şöyle bir bakacak olursak, frekans modülasyonu bu anlamda tekrarlama sıklığı, birim zamandaki tekrarlama sıklıklarının farklılaştırılması, time modülasyonu, uygulanan akımın süresinin farklılaşması, şiddet modülasyonu, şiddetin farklılaşması şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada da örnek olarak bir dikdörtgen dağılım formda akım, alternatif akım değişimleri gösterilmiş durumdadır. Evet, özet bir şekilde akım bilgilerini sizlere ve modülasyon bilgisini sizlere paylaşmaya çalıştım. Daha detaylı bir şekilde önümüzdeki başlıklarda bunun bilgisi sizlerle paylaşılıyor olacak. Hepinize iyi günler.